Akşam üzeriydi, Romlar mayın döşemişti. Biliyordu orada kaya var. O kayanın altından geçeceğimizi biliyorlardı. Ben bazen tankın kapağı kapatıyordum, bazen açıyordum. Yol tehlikeli bir yoldu. Tank 4 metre genişliğinde, yol 2 metre genişliğinde bir yoldu. Ben devamlı Allah'tan dua ediyordum içimden. Allah'ım sen bize yardım et. Bu yolu bizim önümüzde genişlet. Bu tankta 5 tane can var. 4 tanesi onların canı benim elimdedir. Ben bir yanlışlık yapsam, o tank kaysa, devrilse hiç kimse tankın içinden kurtulamaz. Biz devam ediyorduk, akşam üzeriydi. Romlar mayın döşemişti. Topraklı yoldu. Sağ palet mayına bastı. Yukarı doğru tankı kaldırdı. Sol bassaydı yine tank aşağı doğru yuvarlanıp gidecekti. Biz içinden ölürdük. O tank mayına çarptığı zaman biz bir 15-20 dakika sarsıldık. Hiçbir şey yapamadık. Tank harekete düştü. Daha elektrik hiçbir şey yoktu. Bu nişancımız da çok cesurdu. Artık iş hep ona düştü. O tankın içinde 5-6 saat, benim tahminim öyle yani 45 sene 50 sene oldu. Ben devamlı bunu diyorum. Bazı arkadaşlarımız da diyor belki daha az, yani 3,5 saat 4 saat. Benim tahminim 5-6 saat o tankın içinde çarpıştık. Bizim etrafımızı sardılar. Bizim irtibatımız her yerde kesildi.